Bağımlılık çeşitleri kavramı dediğimizde esasında biraz daha eski bir durumdan bahsediyoruz. Çünkü eskiden fizyolojik bağımlılık, psikolojik bağımlılık kavramları vardı. Bir takım maddelerin psikolojik bağımlılık yaptığı, bunun en meşhuru da işte esrar, onun psikolojik bağımlılığı var ve fizyolojik bağımlılığı yok denirdi. Bu ayrımlar esasında günümüzde çok anlamını yitirdi. Çünkü fizyolojik bağımlılığı yok denen maddelerin de esasında beyinde bir takım değişiklikler yaparak kendilerini tekrar tekrar kullandırtmaya meyil yarattıkları ortaya çıktı. Ama fizyolojik bağımlılığı yüksek olanlar veya daha düşük olanlar veya krizi olanlar veya olmayanlar gibi ayrımlar yapılmaya devam edilebilir. Bir de tabii günümüzde artık davranışsal bağımlılıklar dediğimiz bir durum eklendi. Davranışsal bağımlılıklar da gündelik hayatın içerisinde, modern hayatın içerisinde bir takım gelen şeylerden uzak duramama, cep telefonundan uzak duramama, internet üzerinden alışveriş bağımlılığı, kumar bağımlılığı, seks bağımlılığı gibi giderek artan ve esasında neredeyse eski klasik bağımlılıklar diyeceğimiz alkol bağımlılığı, eroin bağımlılığı gibi miktarlarda görmeye başladığımız bir durumu oluşturmaya başladı. Bunlar da her ne kadar davranışsal gibi gözükse de tolerans geliştirmeleri, yani giderek daha yüksek miktarda yapılmaları, onlardan uzak kalındığında ciddi bir stres ve anksiyete, kaygı artışı yapmaları nedeniyle esasında madde bağımlılıklarına da oldukça benzeyen klinik tablolar gösterebiliyorlar.